Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bu yere belki de 50. kez gelişimiz. Her seferinde farklı sebeplerle, farklı konular münasebetiyle geliyoruz, haykırıyoruz, dilimizin döndüğünce dilsiz şeytanlardan olmamaya çalışıyoruz. Geçen geldiğimizde bir Uygur çocuğu Çinlilerce tekmelerle işkence etmişler ve öldürmüşlerdi. Ondan önce geldiğimizde Çinliler Uygur kızları kaçırmış, fuhuşa, tecavüze maruz bırakmışlardı. Ondan önce geldiğimizde Çinliler Uygur gençleri hapishanelere tıkmış, dünyaca meşhur Çin işkencelerine mazur bırakmıştı. Bugün ise 12 yaşında Kur'an okuyor diye işkence edilip şehit edilen Mirzahid kardeşimiz için geldik. Aslında Mirzahid Mayıs ayında şehit edilmişti ancak biz Çin'den bu derece haber alamadığımız için ancak meseleyi 7 ay gibi bir sürede öğrenebildik bu uzay çağında. Çağın gerisinde kalmış 60 seneyi aşkındır insanlara da hayvanlara da işkencelerinden zevk almış bu kadar acımasız ve bir o kadar da korkak bir millet var karşımızda. Öyle bir millet ki hem aciz hem güçlü, hem dünya devi hem dünya dışında. Cenin yiyenler, kedi köpek yiyenler, küçücük çocuklar olmadık işkenceleri edenler aynı milletten.
Terörist Kızıl Çin Türkistan'dan defol! Terörist Kızıl Çin Türkistan'dan defol! Terörist Kızıl Çin Türkistan'dan defol!
Sadece Doğu Türkistan'a değil, komşuların hepsine baskı politikası uygulayan bu milletin sonu elbet olacaktır. Tekbir getirmesin diye dili kesilenlerin, Kur'an okudu diye öldürülenlerin, hamile kaldı diye kürtaja maruz bırakılanların hesabı bu dünyada ve ahirette nefsine, dünyasına aldanmamış, hala adam kalmayı başarabilenler tarafından sorulacaktır. Bugün az kişiyiz her zamanki gibi. Ama aramızda görmedikleriniz var. Osman Baturlar, İsa Yusuflar, Kürşatlar, Sancarlar, Yamtarlar, Mirzahitler, Barat Hacılar. Allah'ın rahmeti üzerimize, Allah'ın gazabı kafirlerin üzerine olsun.
Amin.
Resulullah'ın, evliyanın, şühadanın şefaati ve himmeti bizimle olsun. Allah razı olsun. Cümle şehitlerimiz için El Fatiha.